arkadaş? Okuldan arkadaş ne var? <laughs> öyle olsun bakalım. Oğlum zaten öyle. Tamam oğlum. <gülüyor> Çaylar. <laughs> Şu şeker kullanıyor musun bilmiyorum ama. Yok kullanmıyorum. Nasıl zaten? Nasıl buldun? Müze gibi. Yani... ...böyle canlı bir müze gibi. Güzel. Ne? Rahat değilsen dur. Ha yok yok rahatım rahatım. Şöyle yapalım. Yok çalışırım ben böyle dert değil. Tamam böyle daha rahat olur. Peki. Teşekkür ederim. Ne demek? Küçükken babamla gelirdik buraya. Şu köşe dükkan bizim. Gümüş sabah. Şimdi abim bakıyor ama belli ki çırakları bırakmıştık ya Menemen var istersen açsan. Tost var çok güzel duble çay. Ee, bir şey sorabilir miyim? Tabii. Hani babam da gelirdik dedin ya. Münazara da bahsetmiştin ya babam. Burası. Kusura bakma ya özür dilerim ben. Yok, önemli değil. Ya aslında ben o gün de söylemek istiyordum ama sonra tatlı yiyenin geldi. Bir şey yapamadım. Önemli değil. Kendini kötü hissetme. Başın sağ olsun. Teşekkür ederim. O zaman başlayalım mı? Başlayalım. Başlayalım. Aa, şimdi. Hayalimdeki üniversite deyince senin aklına ne geldi? Hayalimdeki üniversite deyince benim aklıma... E, ...öncelikle özgür bireylerin yetiştiği... ...ilmin en hakiki mürşit olduğu ve... E, ...öğrencinin, eğitimin merkezinde olduğu bir kurum. Bence çok güzel, bunu kullanalım. Bir de tabii gençlerin sosyal ihtiyaçlarını da vurgulayabilirsek... ...yani işte kulüpler, sanat da çok önemli tabii. Yani işte mesela tiyatrolar... ...konserler... ...ondan sonra oyunlar, resim sergileri... Ve tabii bunlar bizim üniversitemizle nasıl buluşturulabilir kısmına da eğer bir şey yaparsak. Sen beni dinliyor musun? Din, dinliyorum. Ne dedim? Şey, e, kurumların öneminden bahsettiğim, bunun yanı sıra sinema mesela sanat dedim. Sanatçının hasıdır kendisi. Gerçekten. Kendi kendine öğrenmiş bağlama çalmayı. Kimse öğretmemiş ona. Yani kulaktan çalıyor diyorlar ya. Öyle. vardım Sesi de çok güzel. Yamacına seher vakti. İnsanın kaybını geliyor bazen. ateşi yok Yandım dervişin misali İki kapı bir handa Kime yara Hı. Devam edelim mi? Kim Yoksa bugünlük bitirsek? Cefa, ya önemli bir işim var da. Tabii olur. Yani. Şey bir radyoyla görüşmem var da bugün. Zaten radyoda çalışmıyor musun? Evet. De sen nereden biliyorsun? Bazen denk geldiği zaman ya, polis radyosu değil mi? Şey, e, o gün de münazara da, yani senin sesini duyunca, iyi dedim hani. E... Evet, o polis radyosu bu, özel bir radyo. Ne tarafa gideceksin? E, aslında okulun oraya döneceğim, ama çok bilmiyorum buraları da giderim herhalde. Ben de okula doğru gideceğim. Otobüsle beraber gidelim. Hem e, yolda da konuşuruz. Zaten genel bir çerçeve oluştu. Ondan sonrasını yarın toparlarız. Olur. Ama ben yarın buraya gelmem haberin Uzak. Hayır uzak ya burası. Vakit kaybetmeye gerek yok yolda diye dedim. Yarın da bizim oradaki kafeye gideriz. Hı? Orası yakın. Daha yakın. Yakın değil mi? Yakın. Orası daha yakın. Müdürüm, böyle bir şikayet aldık. Sen çıkabilirsin. Nasıl bir program yapmayı düşünüyorsun? Yani işte şarkılar, şiirler, güncel olaylar. Belki böyle bilinen yazarlardan da alıntılar yapıp. Sonra zaten konuk Biz de dinleriz abi. Keyifle dinleriz. Sen niye okula dönüyorsun bu saat? Biz bir dergi çıkarıyoruz arkadaşlar da. Edebiyat dergisi. Onun için bir gece düzenleyeceğiz eğlence. Hem derginin tanıtımı olur. işte satış, Hocalar da gelecek. Siz de gelseniz Bilmem. Samimiyetle söylüyorum, çok eğlenceli geçer, eğlenirsiniz yani. Hani hem dergiye destek olmuş olursunuz. Yani gelebilirsin